Lîsânü't Tayr, kuş dili. Başka bir kuşun hüdhüde sorusu. Yine bir kuş feryat içinde şöyle dedi. Ey gizli sırlardan haberdar olan! Yolda ölmekten korkarım. Maksada ulaşamadan yolda can vermek var. Böyle büyük bir tehlike karşısında nasıl dayanabilirim? Hüdhüd şöyle dedi. Ey kalbi hasta ve aciz olan! Bir düşün. Bu dünyada ne zamana kadar kalabilirsin? Bu dünyaya kim gelmişse muhakkak bir gün gidişi var. Bir gün onun da göğsünü ecel kılıcı yarar. Marifet ehli hayatın ölmek için olduğunu tahkik etmiştir. Bunu bilmeyen kimse yoktur. Bu dünyada bin yıl kalsan bile ecelin elinden kurtulamazsın. Evliyalar, hatta nebiler bile bu ecel girdabına esir olmuşlar. Ecelden korkmakla kurtulamazsın. Kaygı çekerek de serbest kalamazsın. Rüşvet verip özgür olamazsın. Ecel celladının kılıcı seni bir gün öldürecek. Ağlamakla ya da yalvarmakla böyle yüz türlü hislerle çaresini bulamazsın bu işin. Kişi zahit midir, fasık mıdır, padişah mıdır ya da dilenci mi? Kim olursa olsun bu ecel yolundan kurtulmaya çaresi yoktur. Korkmaktan kimseye fayda gelmez. Boşuna sıkıntı çektiğiyle kalır. Hiçbir şekilde ölümden kurtuluş yoktur. Öyleyse onun emirlerine boyun eğmek gerekir. Hikaye. Hakk'ın hükmü. Rivayete göre yükseklik burcunun yıldızı elçilerin büyüklerinden Hazreti Süleyman Aleyhisselam bir gün taht üzerinde istirahat ediyordu. Bütün cinler onun fermanı altındaydı. Mahluklar, vahşi hayvanlar ve kuşlar onun hizmetindeydi. Hepsi onun fermanına hazırdı. Merhametinden ümit vardı. Önünde perişan halde akil biri de vardı. O anda feleğin celladı Azrail Aleyhisselam geldi. Süleyman peygambere selam verip dedi ki, Ey mükerrem zatların övüncü! Allah'ın emirlerinin hikmetleri gizlidir. Ondan akıllar hayrete düşer. Şu anda önündeki bu insanın canını almam gerek. Çünkü onun ömrü bitti ve ecel vakti geldi. Allah'ın emrine göre şu saatte onun canını Hindistan'da almam gerek. Bu iş karşısında hayretler içerisindeyim. Her nefeste kendimden korkuyorum.
O bunları anlatırken önündeki biçare Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a yaklaştı. Elinden öpüp kısık sesle, "Ey büyük peygamber, bugün farklı bir haldeyim. Ölmekten çok korkuyorum. Bir çare bulup beni bu ülkeden çıkartır mısın? Korkudan gözlerim karanlık içinde," dedi. Süleyman Aleyhisselam hemen rüzgara emretti. Onu istediği yere götür. Nerede kalmayı isterse oraya bırak. Gönlündeki bu ıstırabı kaldır. Rüzgar hemen onu alıp havaya kaldırdı. Adam Hindistan'a işaret edip, "Beni buraya bırak, burayı istiyorum," deyince kısa sürede oraya bıraktı. Rüzgar onu aşağı indirip yoluna devam etti. O anda Azrail Aleyhisselam geldi. Allah'ın sanatına şükürler edip adamın canını orada aldı. Kişi rüzgarla esip koşsa da Azrail Aleyhisselam'ın işi can almaktır. Yine bir kuş şöyle dedi. Ey temiz zat! Ömrümce muradıma ulaşamadım. Gözlerim her zaman sıkıntılı baktı. Bende mahlukattan eser yok. Yola çıkmak için bir huzur lazım. Dünya sıkıntılarından arınmak gerek. Hayat beni böyle sıkıntılara sokmuş. Sıkıntıdan canım kafeste. Hangi keyifle yola çıkabilirim ki? Mutluların gittiği yere gidemem ben. Hüdhüd şöyle dedi. Ey sıkıntılı kuş! Kaderinde bu sıkıntıları bahane etmek varmış. Erler böyle bir vadiyi geçmek için derdi gıda edindiler. Yola böyle hazırlık yapmak ancak erlerin işidir. Sıkıntısız kimseye yiğit denmez. Erler bu sıkıntılara sevinirler. Böyle tutsaklık aslında özgürlüktür. Bu dünya sıkıntılar yurdudur. Burada herkesin bir derdi var. Dünya ehlinin kalbinde dünya sıkıntısı vardır. İnsanların çoğu da bu sıkıntılara müpteladır. Ancak yakin ehli yol sıkıntılarını çeker. Anlattığın sıkıntı yasaklanmıştır ve ahiret sıkıntısı istenmiştir. Ey muhtaç! Önceki sıkıntıdan ezilmiş olsan da yola çık ve mutlu ol. Diğerinden dertliysen o zaman sevin. Çünkü gönül bu sıkıntıdan ferahlık bulur. Muhabbet ehli bu sıkıntılara sevinir. Onların muradı, muradına eremeyenlerden olmaktır. Onların maksadı yol zahmetlerinindir ki bu zahmetlerden gönül sağlam olur. Kimin böyle kaygısı yoksa o erkek değildir. Bu yolu kat edenler sıkıntı gıdasıyla maksada erdiler.
Hikaye, Aşk Derdi. Mısır ülkesinde yüksek himmetli ve mana aleminde zengin bir kimse vardı. Zevk-ü sefa için her şey vardı. Hatta aklına gelenden yüz kat fazlası. Cennet gibi bir sarayı mesken edinmişti. İçinde huri gibi güzel sevgilisi vardı. Ancak yüksek himmetli ve zatı temiz bu insan bunların hiçbirine bakmazdı. Onun tek arkadaşı dert ile sıkıntıydı. Ayrılık zindanında kalan Yusuf Aleyhisselam gibiydi. Ona dediler ki, ey gönlü dertli, bu gizli sırrı bizlere söyle. Burada mutluluk ve keyif için her şeyin varken gönlün huzur bulmaz mı? Neden her an sıkıntı içindesin? Neden gönlüne sıkıntıdan başka arkadaş yok? O şöyle cevap verdi. Yol ehline bu dünya bir zindandır. Çünkü matlup gözlere gizlidir. Gönül matlubuna ulaşıncaya kadar bu yolu geçmek gerek. Kişi zindandayken mutlu olmazken bu hüzün evinde nasıl sıkıntısız yaşamak mümkündür? Ben de madem yarimden ayrıyım, İrem bahçesinde olsam bile zindandayım. Vuslat bahçesinin erlerinden olmadıkça sıkıntı dikenlerinden kurtulamam.